Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Abidin seni görmediğimiz bir sezon olmadı değil mi?
Doğrudur efendim.
Yetenek Sizsiniz Türkiye'nin sembolüsün.
Evet, sizi seviyoruz.
Seni logo yapmayı düşünüyoruz.
Seyircilerimizi seviyoruz.
Ve hemen soruyoruz, bu akşam ne yapacaksınız?
Efendim, tuzla resim yapacağız üçümüz de. Sağ tarafımda Furkan Yurdakul, sol tarafımda Turgay Yurdakul.
Siz seyrediyoruz.
Peki.
Abidin abi, çocuklarla beraber geldiniz değil mi buraya?
Evet.
Böyle her sezonda buraya geliyorsunuz.
Her sezonda geliyoruz.
Çocuklarınız
Ama her sezon eser. Her sezon başka bir şey yaptı.
Her sezon değişik bir şey yapıyoruz. Burada bana diyemezsiniz ki şunla resim yapabilir misiniz, yapamaz mısınız? Her şeyle resim yapabilirim.
her şeyle resim yapabilirsin.
Her şeyle.
Birinci sezon ikinci tur. İkinci sezon ikinci tur. Üçüncü sezon yarı final. Dördüncü sezon final. Beşinci sezon yarı final. Ve şu anda altıncı sezonda Abidin yine sahnede, yine zorluyor.
Peki şampiyonluk için ne eksik Abidin abi acaba?
Efendim,
Bir çocuk daha mı acaba? Var mı başka çocuk?
bir tane daha var, o bu sefer gelmedi.
Kaç yaşında?
yirmi yedi.
yirmi yedi. O da erkek mi?
Erkek, evet.
Üç tane delikanlı ha?
Evet.
Resme meraklı mısınız yoksa babanız sizi hadi yeteneğe gidiyoruz zorla falan öyle bir durum var mı?
Resim yapmayı çok seviyoruz.
Şey, normalde de yapıyorsunuz evde filan da.
Evet. Çok seviyoruz.
Normalde ama hem yapıp hem konuşmanız lazım yoksa lütfen.
Meslek... Benimki kolay ama.
Ha?
Benimki kolay.
Ha, senin için <laughs> rahat. Ne yapıyorsun sen normalde?
Biz reklam işi yapıyoruz normalde. Mesleğimizle alakalı.
Aha. İkiniz de reklamcı mısınız?
Evet. O Furkan okuyor.
Ne okuyorsun Furkan?
Okul. Abi.
Vallahi iyi fikirmiş ya. <laughs>
Evet, çok iyiymiş.
Bölüm ne?
Sözel. Lisedeyim ben.
Nasıl derslerin peki?
Matematik bir tek biraz kötü.
Kaç aldın? Kaç alıyorsun?
İki.
İki mi?
Baban ne diyor buna Abidin abi?
Efendim?
Furkan'ın matematiği ikiymiş. Ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Düzelir inşallah. Eser Bey.
Düzelmezse de çok önemli değil gibi söyledin abi.
<laughs> Düzelir inşallah.
İnşallah. Ne güzel ya, babaya bak. Baba iki aldım. Düzelir inşallah. İnşallah baba deyip giderim ben. Siz böyle evde de üç kişi böyle yani danaya girer gibi resme giriyorsunuz mu? Böyle üç kişi evde de yapıyor musunuz?
Ya benim babam zaten işi mesleği ressamlık olduğu için sürekli resim yapıyor.
Biliyorum. Hayır, siz işte hep birlikte yapıyorsunuz mu evde?
Ya mesela biz akşam babamların evinde yemek yediğimiz zaman ya şunun resmi yapalım, böyle yapalım, şunu yapalım, şöyle bir proje yapalım.
Ne kadar güzel ya. Baba oğul evde resim yapmak harika bir şeymiş ya.
Ne güzel ya. Evet, şahane.
Bitti mi?
Bitti.
Evet, tabii ki.
Evet, tamamen tuz kullandık değil mi?
Evet.
Tamamen tuz.
Bence olağanüstü. Özgü?
Güzel oldu gerçekten. Daha önceki sezonlarda bu malzemeyi mi kullanmıştınız?
Yok, hayır. Başka.
Başka değil mi her seferinde?
İlk mesela sprey boyayla başlamıştı.
Ha, okey, tamam. Spreyle şeyle devam ediyor. O yüzden dedim tuz kimin aklına geldi?
İlk defa.
Acaba yeni mi, ilk defa mı diye. Bence de çok başarılı oldu. Güzel oldu. Ee, bol olsun şansınız. Daha herhalde ikinci tura geçerseniz daha acayip şeyler yaparsınız.
Tabii ki. Teşekkür ederiz.
O şey yapıştırılabiliyor mu üstüne? Şu an kaldırdığınızda bitti değil mi o? Dökülecek yani.
Şöyle.
Dur dur, ne yaptınız o?
Aa.
Bozdunuz ya.
Normalde zaten bizim formatımızda kalp yapacaktı, onu unuttuk. Bizim formatımızda zaten o vardı.
Şu şekilde bitecekti.
Evet.
He, bozucu kalp yapacak.
Tabii, boz, evet, bozarak bitecek.
Bozarak bitecekti.
E, güzeldi o deminki.
Hayır, diyor ki Joker'in yüzünü dağıtıp kalp yapacakmış.
Evet.
Anladım.
Hani vefat ettiği için kendisi zaten.
Falan.
Ha.
Evet, o yüzden kalple bitirecektik.
Ha.
Babam unuttu.
Yalnız ilk defa bir şey söyleyeceğim o zaman. Unutması iyi olmuş.
<laughs>
Bence deminki daha iyiydi. Oylamaya geçelim. Eser.
Evet.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet.
Ben de evet diyorum. Dört evetle uğurluyoruz.
İyi akşamlar.